Bugün Kıbrıs'ın güneyindeki Akdeniz'in Kıbrıs altına yitim zonu üzerinde olan beşlik deprem, bundan bir ay evvel Ölü Deniz fayının Kuzey Suriye kesiminde oluşan beşlik deprem, Hama ve Humus bölgesinde olan beşlik depremlerin anlamı 6 Şubat depreminde kırılan fay hattı, Amik Ovası fayı ve 6 Şubat depreminden sonra Defne Samandağ fayı iki kola ayrılmaktadır. Biri Defne Samandağ fayı Kıbrıs'ın güneye doğru uzanan yağ atımlı bir fayla Akdeniz yitim zonuna uzanmaktadır. Ve bu depremlerden biri Kıbrıs'ın güneyinde bu hat üzerinde Akdeniz'deki yitim zonu, yani Akdeniz kabuğunun Kıbrıs altına daldığı zonda olan bir depremdir. Hama ve Humus hattında olan deprem ise Ölü Deniz fayının en kuzey ucu, kuzey kesimi Altınöz'den geçerek Amik Ovası'na girmektedir. Ve bu fayda Kırıkhan, Türkoğlu, Hassa hattı boyunca kırılan Amik Ovası fayıyla birleşmektedir. Bunun doğusundaki devamı Pazarcık, Gölbaşı, Erkelek ve Pötürge, Sivrice fay hattına doğru uzanmaktadır. 2021'de Sivrice'de olan deprem sonrası 6 Şubat 23'te olan depremde Doğu Anadolu fayı olarak Erkelek, Pazarcık arasındaki segment kırılırken Kıbrıs güneyinden gelerek Samandağ, Defne, ve Antakya hattından kuzeye doğru uzanarak Kırıkhan, Hassa, Nur Dağları, Türkoğlu hattı boyunca kırılan fay hattı Kıbrıs'ın güneyine doğru, yitim zonuna doğru bağlanan fay kuşağını oluşturmaktadır. Diğer taraftan ise büyük heyelanlarla oluşan Altınöz'deki kesimde Doğu Anadolu fayının Amik Ovası'na girdiği bölgede kırılma görülmemiştir. Ama buna karşılık büyük bir heyelan gelişmiştir. Bunun güneydeki devamı Hama ve Humus'ta beşlik depremler olmuştur ve buradaki depremleri yorumlamamız hem Kıbrıs'ın güneyinde yitim zorunda olan hem de Ölüdeniz fayındaki yanaltımlı faylarda oluşan depremler 6 Şubat depreminde kırılan fay hattının devamındaki olan depremlerdir. Bu da göstermektedir ki 6 Şubat sonrası bu faylarda stres yüklenimi olmuştur ve bu stres yükleniminin etkilediği bu kırılmalar, beşlik depremler hem yitim zorunda Akdeniz'de hem de Ölüdeniz fayında doğru uzanmaktadır. Bugün en genç ve en etkin olarak Kıbrıs'ın güneye doğru dalan Akdeniz hattı Kıbrıs'ın güneyindeki yitim zonu belirtmektedir. Bunun kuzeyindeki aktivitesi yitirmiş yitim zonu ters fay olarak Beşparmak dağlarının altından girerek, altına doğru dalarak Kardos burnundan buna paralel bir yitim zonu yapmaktadır. Bunun daha da yaşlısı Adana Havzası'nı kontrol eden, açılmasını kontrol eden yitim zonudur. Bu durumda Akdeniz'deki yitimlerin güneye doğru gençleşerek ilerlemesi ve kuzeydeki yaşlı olanın sönümlenirken güneydekinin aktif hale gelmesi depremselliğin Kıbrıs'ın güneyine doğru aktarmaktadır. Bu anlamda Doğu Anadolu'nun fayın devamı olarak Kıbrıs'ın Beşparmak dağlarından geçen yaşlanmış yitim zonunu Doğu Anadolu diye yorumlamak en büyük hatadır. İkincisi, bunun daha da kuzeyinde tam Adana Havzası'nı sınırlayan yitim zonu yer almaktadır. Bu zonda aktivite yitirmiştir. Ve bunların benzer bir nokta Karataş, Yumurtalık ve Misis yitim zonu da, ters fay zonu da bu kuşakların bir paralel kuşakların en kuzeyde en yaşlı grubunu temsil etmektedir. O nedenle Doğu Anadolu fayının ne Karataş fayıyla, ne Kıbrıs fayıyla, ne de Türkoğlu Düziçi Osmaniye fayıyla ilgisi olmayan yapılardır.